Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, selamlar. Son durumdan geldim, bildiriyorum. Sabahtan beri yani dün akşama kadar şeyi bekledik. Öyle değil o. Dur. Böyle. Hı. Tamam. Bu böyle olmaz ama bunu böyle koyalım. Dün akşamdan beri bunun bağlanmasını bekledik. İşte parça eksik, boru yetmiyor, işte hortumu yetmiyor, o olmuyor, bu olmuyor derken. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bu tırnaklarımın haline bakın. Bu dolap, yani şu lavabo biraz daha öne gelemiyor. Burada da hiç yer kalmadığı için bu bataryayı buraya yapmak zorunda kaldık. Ama bu batarya doğal olarak burada burayı ıslatıyor. Burayı ıslatırsa burayı çürütür zamanla. Bakın bu hala ıslak mesela. O yüzden burası için şöyle buraya silikon çekilecek tabii ki ama buraya farklı bir batarya alacağız. Şuraya kadar gelebilecek olan işte şeyi uzayan. Zaten öyle bir şey istiyordum ama Emir bunu almış. Yani şöyle ortaya gelse hiçbir sıkıntı yok ama bu kenardan kullanacağım için bayağı sıkıntı. Ama o yüzden bu değişecek. Bütün gün suyu bekledik. Su da kaçta geldi akşam? İftara doğru geldi yani, getirdi, yaptılar. Şimdi başladık yıkamaya her şeyi. Yıkayıp yerleştirmeye. Hatta yıkadıklarımın bazıları burada. Onun dışında böyle şöyle bir hızlıca göstereyim. Dün bir de normalde şu bölümde kolilerin hepsi burada biliyorsunuz. Ve bakliyatlar falan her şey burada. Bir gece, bir gün boyunca güneşin altında kaldı, üstü cam olduğu için burası hamam gibiydi. O yüzden hemen bozulmasın diye bakliyatları aldım, buraya dizdim. Bu da benim o terlediğim şey, terlediğim diyorum. Diş fırçasıyla böyle faşur faşur yıkadığım teller. Bildiğiniz rengi açıldı. Ondan sonra buraya dolap kapağını yanlış yapmış. Mehmet Usta bunu böyle çekmeli zannetmiş ama burada herhangi bir bağlantı yeri olmadığı için bu böyle normal açılır kapak olacak. Onun kapağı yarın geliyor, pazartesi. Buraya özellikle ben böyle istedim. Burası biliyorsunuz tezgahtı önceden. Böyle bu tarafa bir yere koyarım. Buraya ben işte ekmek kızartma makinesi, tost makinesi, işte kullanmadığım elektronik ev aletleri için buraya yaptırdım. Şurada abur cuburlarımız bile var hatta. Emir'in parfümü burada. Bunu çünkü çantamda getirdim kırılmasın diye. Buralara artık fırın kaplarıydı, bilmem nelerdi. Buralar bayağı bir şey alır. Ama benim bu mutfakta kesinlikle merdiven kullanmam şart. Burada da iki tane çekmecesi var. Şimdi birazdan buzdolabını temizleyeceğim ama buzdolabına daha gene bomboş. Bu arada şu mayonezi falan atabilirim. Bir sürü şey attım. Çünkü hepsi güneşte kaldı arkadaşlar.
Zehirlenme durumu yaşamak istemiyoruz. Onun dışında yeni aldığım birkaç bir şey göstereyim. Yani çıktıkça göstereceğim ama nerede? Bakın. Ben size son alışverişlerimi göstermemiştim. Şunları almıştım bu Linens'ten. Hatırlıyor musunuz şeylerle falan. Ta <laughs> İstanbul'un öbür ucuna alışverişe gitmiştik, çeyiz alışverişine. O zaman almıştım bunları. Bunlar o zamanki alışverişler ve ben iki tane ek ilave... Bu ne ya? Ne ses yapıyor böyle? İki ilave bir şey daha aldım bu takıma. Trendyol'da indirimde görünce. Şunları almıştım. Şu ayaklı servisliği aldım. Bir de bir tane daha böyle büyük şey servis aldım. Bunlar böyle kahvaltıda kullanılır. Meze falan koyulur. Bunları almıştım. Yine o alışverişten şöyle bir English Home'dan yağdanlık gibi bir şey aldım ama ben buna meyve suyu falan da koyabilirim. Bilmiyorum, işte çok hoşuma gitti. Şimdi bunlar yıkanacak tek tek. Yine English Home'dan bardak. Doğru düzgün su bardağım yoktu. Hep kırıldığı için böyle takım olarak değil, hep parça parça. Bunları English Home'dan aldım. 2, altılı yani. Onun dışında bunları Bulgaristan'dan almıştım. O zaman da aldıklarımın videosunu çekmedim galiba. Çektim ya da yayınlamadım. Cam pipetler. Orada bayağı uygundu bunlar. 2 euro muydu? Öyle bir şeydi. 2 euro da değil. Bak yazıyor üstüne lan. 1 euro. <laughs> 2 lira aynen. Şöyle baharat ölçücü almıştım. Bunları metrodan. Metro gibi bir market vardı. Oradan almıştım Bulgaristan'dan. Bunları Bulgaristan'ın 1 milyoncu gibi böyle bir züccaciyesi vardı. Oradan aldım. Bira bardağı. Çok hoşuma gitti. Hatta bunu altılıya tamamlayacaktık. Sonra üşendik tekrar o AVM'ye girmeye. Sonra English Home'dan yine şöyle yumurtalık aldım. Almış bulundum. Şunu aldım. Bu fırın kağıdı gibi bir şey. Hani tek kullanımlık değil. Başka bakıyorum, bakıyorum. Bir de en son bir Emir'le bir alışveriş yaptık. Emir'le yaptığımız alışverişten bunların paketlerini açarken anlatırım zaten. Daha açmayacağım şu an. Düdüklü tencere aldık. Düdüklü tencerem yoktu. Ve şunları aldık arkadaşlar. Bunları falan hep kutularını açarız ya beraber.
Şunları da almıştım şeyden. Yine o beraber alışverişe gittiğimiz zaman kızlarla. Bunlar banyo paspası. Bunları alsana, banyo paspası bunlar. Burada da var bir şeyler. Bu ne? Bunlar kavanozlar, evet kavanozlar. Tamam. Bunları zaten beraber açarız kutularını. Asıl burada da varmış. Aa, bardak almışım yine ben. English Home'dan. Bakalım. Güzelmiş. Bunları da yıkarız da bardak yeri kalmadı orada. Evet, bundan iki tane almışım. Bir de şu dönen şeylerden aldım. Bunlardan almıştım. Ta ne zaman? Grits'ten mi? Öyle bir yerden. Bir de şu buzdolabı düzenleyicisinden almışım. Kapaklar için. Bu kadar. Yeni aldıklarım bu kadar. Ha, bir de burada bir şeyler var. Bunları dün aldım. Dün bir önceki hatta. Rossmann alışverişi bu. Şöyle eldiven. Bayılıyorum renkli eldivenlere. Şöyle bir mutfak bezi. Sünger gibi bir şey. Bu inanılmaz güzel buzdolabı temizliyor ya. Ben bundan vazgeçemiyorum ve bu olmadan sanki temiz gelmiyor bana mutfak hiçbir şey yani buzdolabı. Temizlenmiyormuş gibi hissediyorum. Şu klasik bezden almışım. Bir de ıslak mendil var. Bir de orada halı fırçası almıştım. Ha, bir de Rossmann'da dün bu indirimdeydi. Bunu aldım. Ne şimdi buraya koyduklarımın çoğu yıkanmadı, yıkanacak. Yıkanacakları yerleştirirken altlarına şu kaydırmazlardan kesiyorum. Onlar da yeter inşallah bana, bilmiyorum. Böyle yıkamaya devam. Nerede benim şeyim? Tripodu takayım. İzleye durun. Mutfağın hali bu, son hali. Her şeyi yıkarım diye düşündüm. İlk postada şey yıkanmadı.
Kuru çıkmadı.
Makine yıkamamış.
Dönmemiştir, şeyi takılmıştır.
Aynen. Yıkamadı makine. Ben gece yıkayıp gittim. Sabah bir daha yıkadım bir posta daha. Bir de yerleştirdim, sonra fark ettim bir daha yıkadım. Bir daha dizdim.
Bunları yerleştir çünkü işlerini sen biliyorsun onların.
Gör. Şuralar silinecek.
Tamam.
Burası, burası ve şu üst kısım.
Kızım uyuyor mu benim kızım?
Kızın yıka, iş babaanne de.
Yok. Ha.
Bitti mi? Koyalım yerine. O sana doğru sıktı. Şey, hortumu ya.
Buna da bulaşmış ya.
Git
Yıkayın. Bu artık böcek ilacı var bunda. Sakın yenmez, zehirlenirsiniz.
Evet, yıkayalım öyle.
Böcek gibi gidersiniz vallahi. Geçin bakayım içeri.
Yıkayalım şimdi o da.
Yapamıyorum. İlaç verdim yetmiyor.
Ben sana onları vereceğim.
Ne yapıyorsun Mehmet abi?
Uyuyor.
Lan yağmurda ne kadar huzurlu burası.
Değil mi?
Tıkı tıkı tıkı. Otur sigara iç. Neyse artık Ramazan'dan sonra.
Sen oruçlu musun gene?
Evet.
Gene. Allah kabul etsin.
Kız bırakmam ki ben hiç. Dur arkadaşıma bir şey göndereceğim.
Hallet işini sen, ben zaten burayı şu an karşında bir sigara içip günaha girerim.
Kız saçmalama, hiç de günaha girmezsin çünkü ben görmüyorum, duymuyorum, koklamıyorum yani. Hiç öyle şey değilim yani, nefsim sağlam. Nefsim sağlam olmasa o kadar oruç tutabilir miyim ben?
Hey. Öğle yemeğinde varmış yine.
Aşkım. Bilmiyorum ki. Bakayım.
Hadi ben ne yapayım?
Anlat.
Neyi anlatayım lan?
Şunları yıka.
Neyi anlatayım?
Şunları yıka. Yıkar mısın arkadaşım? <laughs> Rica ediyorum senden, yalvarırım.
Daha fazla ezilip üzülmene gerek yok. Çok yumuşak bir arkadaşın yok senin.
Kötü. Ya aynen, doğru aslında. Sanki çok kibarlıktan kırılan bir insana yıka dedim. <laughs>
Neyse, neyi anlatayım?
Anlat işte. Paketi içeride bırakmış. Dün de emlakçı anahtarı verdi.
Ne kargosu?
Hatırlamıyorum. Ya temizlik şeyi geldi.
Emlakçıya söyleseydin ya.
Malzemesi.
Kargom içeride diye.
Şey de var. Kıza verdiğim temiz tabakçısı falanlar da var. Onları almaya gideceğiz zaten de bakayım yedek anahtarım varsa. Daha yumurta isteyeyim şeyde.
Sen öyle her anını çekiyor musun gerçekten? Nasıl edeceksin onu? Saatler sürer.
Yo. Güzel oldu be. İnşallah doldurursak. Bakayım burayı temizlemiştim ne alemde. Vallahi güzel. Bir de şeyle temizleyeceğim sonra.
Orası da yanıyor mu ya? Ne yapıyor abla? Açık mı burası?
Kuaföre gittim bütün bu işin arasında. Neyse iyi geldi. <laughs> Bir de bir cilt bakımına gidersem tamam olur. Anneciğim patlamış işte, ne bileyim.
Seslenir misin be? Anne bir seslenir misin?
Oğlum <coughs> şişmez o bir daha.
Bakacağım.
Nesquik istiyor musun? Ben de salona geçeyim biraz keyif. Bu akşam yapacak bir işimiz yok. Aslında var ama artık acil bir işimiz yok. Mutfak yerleşti tamamen. Buzdolabını temizledim. Onlar yeni aldığım çoğu şeyi açmadım. Ay şurama da soya sosu sürüldü. Geriliyor. Yatmadan önce bir maske falan yaparım. Yani günlerin yorgunluğu var üstümde. Nesquik'ini içtikten sonra bardağını yıkıyor. İşte benim oğlum. Canım oğlum. Ben hiç öyle değilim. Kile çekmesi. Evet bırakırım hep en son yaparım. <laughs> Tembelim ben. Yeter, suyu çok akıttın oğlum. Kapat hemen suyu. Tamam oldu, yıkandı o. Aferin, ellerine sağlık. Çok akıllısın. Evet, yarın bugün ustalar gelmedi. Yetiştirememişler güya işleri, bilmiyorum. Hava yağmurlu diye herhalde. Bence bugün herkeste bir tembellik vardı. Demir artık yeter. Bak vallahi bugün yağan yağmura sevindik ve bütün suyu tüketiyorsun. Demir. Demir zaten banyo yaptın az önce, bir sürü su harcadın, yeter. Su, ülkede su kalmayacak.
Şimdi güzelce odana gidip iyi geceler anneciğim deyip yatağında birazcık çizgi film izler misin?
Grablamı başka ülkelerden su gelecek bize.
Başka ülkelerden su gelecek.
Pis sular gelecek.
Anneciğim bütün dünyadaki su tükeniyor.
Ne?
Bütün dünyada sular azalıyor. O yüzden sularımızı idareli kullanacağız. Hadi koş. Koş bakayım odana.
Bir sürü dünya mı var?
Çak. Kaç çak.
Kus bir daha.
Hadi iyi geceler oğluma. Tabii ki odasına gitmedi. Şimdi mutfakta eksikler var. Mesela şurada gözüküyor bak. Şurada şurada. Çekmecenin bir parçası eksikmiş. O evden çıkmadı. Yedek bir parça getirip takacaklar onu. Yarın gelecekler, bugün gelmediler. Şuraya bir raf gelecek. Şuraya. Kahve köşesinin üstüne. Burası yoktu. Burayı biz sonradan yaptırdık. Benim aklım tabii ki oraya çalıştı. Onun dışında mutfağa sığdım gibi bayağı üstlerde de boş yerler var. Böyle tıkıştırdık birazcık. Çünkü böyle herkes bana dün soruyor. Aycan soruyor. Gül soruyor, bunu nereye koyayım, bunu nereye koyayım. Ben de bilmiyorum ki nereye koyacaksınız. Yani ben <laughs> hiçbir şeyin yeri yok zaten dedim. Koyun kafanıza göre, ben yaşadıkça yemek pişirdikçe nerede olmasını istiyorsam oraya zaten yerleştiririm. Yeter ki temiz olsun. Her şeyi yıkadık baştan. Ve öyle yerleştirdik. Buraya şu anda bizim eski masa duruyor. O masa gidecek. Ya yukarıdaki balkonlardan birine gider muhtemelen. Aşağıya yuvarlak bir masa geliyor. Geldi hatta burada sadece takılacak, ayağını monte edilecek. Başka yapılacak ne var? Yukarıda asıl büyük mesele, yerleşmemizi böyle engelleyen tek bir şey var ki giyinme odasının gardırobu önceki evden söküldü, buraya takılacak ama buraya takılamadı çünkü boy farkı var. Kesilmesi gerekiyor dolabın. Onu da yarın Mehmet Usta inşallah halledecek. Onu hallederse büyük ölçüde, hatta ne büyük ölçüsü, tamamen yerleşmiş oluruz. Öyle bugün evin tadını çıkaracağım. Açılmayan bir koli yok falan filan. Neyse arkadaşlar, hem şarjım bitiyor, hem hafıza kartımın 11 dakikalık yeri kalmış. Hem bir video vardı bugün yayınlayacaktım ama hiç fırsat bulamadım. İşte kuaföre gittim, biraz kendime çeki düzen verdim. İyi geldi. Bundan başka giyecek bir iki bir şeyim var <laughs> sadece, onlar da kirli de. Bittim ya. Bittim yani, çok yoruldum. Dün gece mesela bacak ağrısından uyuyamadım. Çok yoruldum. Ha, değdi. Değdi değdi. Çok az işimiz kaldı. Yarın muhtemelen koltuk minderlerinden de alo gelir. Haber gelir. Onları da giderim almaya. Artık keyif zamanı ya. Evin artık tadını çıkaralım. Hadi. Kahvemi alıyorum. Ve içeri gidiyorum.
Bak.
Ya.
Anne bana sevgi
Hayır tabii ki sana çizgi film açmayacağım. Kendim açacağım. Yanlışlıkla bastım ama.